Kalbin bir anda hızla çarpmaya başladı, oysa koşmadın, heyecanlanmadın, hiçbir şey yapmadın, peki neden? Bu durumun adı taşikardi, yani kalp atım hızının aniden artması. Ama çoğu zaman korkulacak bir şey değil, çünkü kalp aslında alarm sistemi gibi çalışıyor. Stres, kaygı ya da ani bir düşünce bile adrenalin hormonunu harekete geçiriyor. Adrenalin salgılandığında kalp tehlike var mı diye daha hızlı atmaya başlıyor. Beyin kaç ya da savaş sinyali gönderiyor, kalp kaslara daha fazla oksijen pompalamak için hızlanıyor. Bazen sadece kahve, uykusuzluk ya da telefon bildirim sesi bile bu sistemi kandırabiliyor. Vücut tehlike sandığı şeyi aslında senin günlük stresin sanıyor. Eğer bu sık sık oluyorsa, elbette doktora görünmek gerekir. Ama bazen kalbin hızlı atması, sadece beyninin seni hayatta tutma çabasıdır. Bilge Yengeç der ki, kalbin atıyorsa, korkma, o sadece seni koruyor.